Bugün sizi Kafkasya'nın kalbinde yer alan, tarihiyle büyüleyen, doğasıyla hayran bırakan ve yaşam maliyetleriyle şaşırtan bir ülkeye götürüyorum, Gürcistan. Yalnızca komşu değil, aynı zamanda pek çok Türk vatandaşı için yeni bir yaşam fikri, bir kaçış hayali, hatta bir yatırım fırsatı olarak öne çıkan bu ülkeye birlikte göz atalım. Karadeniz'in doğusunda, Türkiye'nin kuzeydoğusunda yer alan Gürcistan, küçük yüzölçümüne rağmen binlerce yıllık bir tarihe ve zengin bir kültüre ev sahipliği yapıyor. Yaklaşık üç nokta yedi milyon nüfuslu bu ülkenin para birimi lari ve Mayıs iki bin yirmi beş itibarıyla bir lari yaklaşık on Türk lirasına denk geliyor. Resmi dili Gürcüce olan ülkede, özellikle başkentte ve turistik şehirlerde İngilizce ve Rusça da rahatlıkla konuşulabiliyor. Ülkenin kalbi Tiflis, yani Tbilisi, gece hayatı, sanat galerileri, mimarisi ve tarihiyle tam anlamıyla bir kültür başkenti. Batum ise Karadeniz kıyısında, Türkiye'ye birkaç saat mesafede yer alıyor ve kumarhaneleri, modern sahil bulvarları ve yaz turizmiyle öne çıkıyor. Kutaisi, Gürcistan'ın en eski şehirlerinden biri olup, doğal güzellikleri ve ikinci büyük havalimanıyla dikkat çekiyor. Rustavi ve Zugdidi ise daha çok sanayi, tarım ve yerel ekonomik faaliyetlerle ön plana çıkan bölgeler. Tiflis'te şehir içi ulaşım oldukça kolay, metro, otobüs ve minibüs ağları yaygın ve uygun fiyatlı. Ülkede üç büyük havalimanı bulunuyor: Tiflis, Kutaisi ve Batum. Özellikle Kutaisi Havalimanı, Avrupa'ya düşük maliyetli uçuşlar için tercih ediliyor. Tiflis'ten Batum'a trenle veya otobüsle ulaşım mümkün, trenle yapılan yolculuk ise ortalama beş saat sürüyor. Gürcistan'da yaşam Türkiye'ye göre oldukça uygun. Tiflis'te bir artı bir bir dairenin aylık kirası yedi yüz ila bin iki yüz lira arasında değişirken, Batum'da aynı daireyi beş yüz ila sekiz yüz lira arasında kiralayabiliyorsunuz. Elektrik, su, doğalgaz ve internet dahil aylık faturalar ortalama yüz elli ila iki yüz lira seviyesinde. Toplu taşıma kartı ise sadece kırk lira civarında. Market fiyatları da makul, bir litre süt yaklaşık üç lira, bir ekmek bir nokta beş lira, bir kilo kırmızı etse ortalama on beş ila yirmi lira arasında. Resmi asgari ücret düşük, yaklaşık üç yüz lira civarında, ancak pratikte şehirlerde bu rakamın üzerinde kazanç elde ediliyor. Tiflis'te maaşlar genellikle bin iki yüz ila iki bin lira arasında değişiyor. B T, turizm ve yabancı firmalarda çalışanlar için bu rakam üç bin liraya kadar çıkabiliyor.
İngilizce bilenler, özellikle çeviri, öğretmenlik ya da tur rehberliği gibi alanlarda iş bulmakta zorlanmıyor. Gürcü halkı oldukça misafirperver ve geleneklerine bağlı bir yapıya sahip. Yemek kültürleri de oldukça zengin, en meşhur lezzetlerden haçapuri ve hinkali, her köşe başında karşınıza çıkabilir. Gürcü şarapları ise ülkenin tarihine kök salmış bir miras, burada şarapçılık bir zanaat değil, adeta bir sanat. Kafelerde oturmak, doğada yürüyüş yapmak ve tarihi sokaklarda kaybolmak, Gürcistan'da sıradan bir günün parçası olabilir. Tiflis'in tarihi sokaklarında yürürken kendinizi geçmişle bugünün arasında bir köprüde hissedersiniz. Narikala Kalesi'nden şehre bakmak eşsiz bir deneyimdir. Batum sahili, yürüyüş yolları ve heykelleriyle adeta açık hava galerisi gibidir. Kazbegi'deki Gergeti Kilisesi, dağlarla buluşan manzarasıyla kartpostallık bir görüntü sunar. Uplistsikhe'nin mağara şehirleri, Kutaisi'deki Bagrati Katedrali, aşk şehri olarak bilinen Saynıcı ve dağa oyulmuş manastır kenti Vardzia. Gürcistan, adeta bir açık hava müzesi. Türk vatandaşları Gürcistan'a sadece kimlik kartlarıyla giriş yapabiliyor ve bir yıl boyunca vizesiz kalabiliyor. Özellikle Batum'da Türk restoranları, marketler ve hatta camiler bile mevcut. Trabzon üzerinden karayolu ile ulaşım oldukça kolay ve tercih ediliyor. Tarihi dokusu, doğal güzellikleri, uygun fiyatlı yaşamı ve Türkiye'ye olan yakınlığıyla Gürcistan, hem yaşamak hem de keşfetmek için mükemmel bir ülke olabilir. Yeni bir başlangıç arayanlar için sessiz ama zengin bir dünya sunan bu topraklar, belki de sizin bir sonraki durağınız olur.